Bir şehir sadece yollarla, binalarla değil, içinde yeşeren sevgiyle, umutla, emekle güzelleşir. İşte bu güzelliklerin arkasında her sabahın ilk ışığında işe koyulan eller var. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin çiçek üretim tesisinde emek veren güçlü kadınlarımız var.
Şehrin her köşesinde izimiz var artık.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak iki bin yirmi beş yılında toplam on milyon adet mevsimlik çiçek üretimi hedefliyoruz. Yılın ilk çeyreğinde yazlık türlerden dört milyon adet mevsimlik çiçek üretimi hedefledik ve peyzaj düzenlemesi çalışmalarımıza başladık.
İlk defa emeğimin bir şehri güzelleştirdiğini hissediyorum.
Çin karanfili, gazanya, begonya, vinka, vapur dumanı, tagates gibi kendi ürettiğimiz türlerimiz bulunmaktadır. Hepsi bu toprakta yetiştirildi, bu şehrin renklerine karıştı. Belediyemiz dışarıdan çiçek almak yerine kendi üreterek son altı yılda dokuz milyon T L bir tasarruf sağladı. Bunu kadın emeğiyle, sürdürülebilir bir anlayışla ve yerli üretimle başardık.
Şehrimizi güzelleştiren eller biziz. Toprağa değil hayata dokunuyoruz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak kadın emeğiyle üretiyor, şehrimizi renklendiriyoruz.
BüyükşehirÇalışıyorAntalyaKazanıyor.